Merhaba, ben Serhat Oypan. Bugünkü podcast'imin konusu nedir bu marketing dedikleri olacak. Özellikle böyle kinayeli söyledim çünkü aslında bugün birazcık daha eğlenceli ya da böyle yanlış anlaşılan konular üzerine birazcık daha konuşmak istiyorum pazarlama tarafında. Şimdi nedir aslında bu marketing dediğimizde bence işin temelinde bir iletişim yatıyor. Yani aslında şirket içinden tutun müşteriyle olan ilişkiye kadar her bir yerdeki iletişimin temeli ne oluşturuyor? Dolayısıyla da pazarlama konusu aslında çok geniş, çok kapsamlı bir şey. Birçok yerde anlatılıyor. İşte ben M B A'ye gittiğimde İstanbul e, Üniversitesi'nde zamanında o zaman dört P vardı. Artık o dört P oldu beş P. Sürekli terimler değişiyor. Dijitalleştik. Dijital hayatımıza bakış açıları çok değişiyor ve gündem, trendler çok değişiyor. Tabii ki burada şöyle konularda devreye girmeye başlıyor. E, gündemi yakalamak, buna adapte olmak, işte early adapter dedikleri erken olanlar ve aslında pastanın çok büyük bir kısmında geç adapte olup onu anca sindirebilmiş ve anca hayatına aktarmaya çalışanlar vesaire gibi çok çok farklı konular var. Ben bugün size bu dört P'yi anlatmayacağım ya da beş P'yi anlatmayacağım. Öyle bir M B A e, havasında bir içerik oluşturmak istemedim. Tamamen aslında pazarlamanın yanlış anlaşılan yerlerini birazcık daha e, eleştirmek istedim diyeyim. E, eleştirel bir bakış açısıyla yaklaşmak istedim. Şimdi dijitalde özellikle son yıllarda çok karşılaştığım konulardan birisi özellikle kulaktan dolma bilgilerle gelinip e, o şeyin çalışıp çalışmayacağını sorgulanması. Peki kaynak ne? Kaynak işte bizim kuzen, hani o öyle bir şey görmüş. Ha, o işler öyle olmuyor. Şimdi o işler nasıl oluyor? Yaşadığımız çağda tabii ki çok fazla, yani bilgiye ulaşmak çok kolay. Ama gerçek bilgiye ulaşmak, daha doğrusu bilgiyi tüketerek, sindirerek, kendi filtremizden geçirerek bunu yorumlamak zor. Yoksa her yerde bilgi var. Nasıl işte Facebook'ta, Instagram'da sürekli spam haberler var. Doğruluğuna emin olamıyoruz. Artık A I o kadar iyi gelişti ki karşımızda atıyorum bir ünlünün konuştuğunun videosu var. Belki o yapay zeka ile yapılmış bir şey. Gerçeğini bile anlayamıyoruz. Dolayısıyla da e, artık bilginin varlığından çok bilginin gerçekliğinin şüphe uyandırdığı bir ortamdayız. Böyle olduğunda da pazarlama noktasında en çok karşılaştığım sorulardan birisi işte şöyle yapsak şöyle olur mu? Biz böyle bir şey yapacağız. Denemekle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Denemek tabii ki çok güzel bir şeydir. Hani eğer ki denenmemişse, ama Bu işin temelinde olan, daha doğrusu işi bu olan kişilerin de bir deneyimleri var sonuçta baktı, baktığınızda ve böyle olduğunda da aslında o süreçler biraz sorgulanıyor. Hani ne anlamlandırılamayan şeyler aslında baktığımızda bizim hayatımıza gelip ya bizim kuzen şunu yaptı, sosyal medyada iki post attık, işte biz bir influencer çocuk vardı, bir tane story kaydırdı, geldik. Hiçbir şey olmadı ya, bizde çalışmıyor bu süreçler ya. Hani herkes de çok güzel ama bizde olmuyor. Şimdi konu aslında bu kadar sığ değil. Pazarlama dediğimiz şey aslında başından alıp çok uzun, dallı budaklı bir yerlerine böyle getirmeye çalışmamız gereken bir konu. Şimdi dijital dediğimiz şeyde, dijital pazarlama iletişim dediğimiz şeyde neler var? İşte sosyal medya bunun bir ayağı ama sosyal medyanın kendisi bile alt kırılım olarak belki onlarca kırılıma giriyor. Onlarca farklı platform var. Yani Facebook, Instagram diyorduk. E, Facebook artık yaş kitlesi çok üst seviyelere çıktı. İşte gençler bıraktı oraları artık yaşlılara. Yaşlılar o tarafta takılıyor gibi oluyor ki çoğu, yani Facebook ilk kurulduğunda hepimiz oradaydık. Artık e, günde bir kere girersek iyi oluyor. Ama aslında orada da çok ciddi bir hala kullanıcı kitlesi var. Türkiye nezdinde konuşuyorum. Globaldekiler, içerikler, datalar çok farklı olabiliyor. E, Instagram var. Instagram e, yükselen yıldızdı. E, TikTok geldi. Şimdi onu geçti. TikTok çok, çok daha farklı bir şekilde içerik üretiliyor. Şimdi e, LinkedIn var. Twitter var. E, YouTube var. E, podcast platformları var. E, farklı işte Pinterest'i var. Dolayısıyla baktığınızda alt kırılım olarak çok fazla sosyal medya geliyorsun. Yani senin pazarlamadan bakış açın sadece bir sosyal medyaya post atmaksa bu bir kere bir strateji olmuyor. Bu işte bizim kuzenin yaptığı iş oluyor. O öyle yürümüyor abi. Dolayısıyla da sosyal medyayı bir plan çerçevesinde kullanıp ona göre ilerletmek gerekiyor. Şimdi tabii ki ilk sosyal medyadan girdim ama sosyal medya çünkü hep böyle elimizin altında olduğu için sosyal medyadan girdim ama bunun çıkışında bir ürünün var. Senin bir markan var. Sen ne yapmak istiyorsun? Sen neden sosyal medyada ya da dijital ortamda var olmak istiyorsun? Bunun bir yanıtını aramak gerekiyor. Senin amacın ne? Nereden nereye gitmek istiyorsun ve bu yolculuğu yaparken hangi silahları kullanmak istiyorsun? Hangi enstrümanlar sana fayda sağlayacak? Bunun tartışmasının yapılması gerekiyor. Yani sosyal medya burada bir araç ama gitmek istediğin yer farklı bir yol. Atıyorum sen sosyal medyada bilinirliğini arttırarak ürün satmak istiyorsundur. Çok güzel. Peki hedef kitlen kim? Bu sefer hedef kitleni irdelemeye çalışacaksın. Acaba Instagram, TikTok için daha böyle eğlenceli, cheesy, basit tüketilebilecek içerikler mi senin gündeminde var? Yoksa işte daha LinkedIn gibi nispeten biz B iki B iletişimi yapıyoruz ve o tarafa yönelik bir iletişim yapmak istiyoruz. Bunun irdelenmesi ve tartıştırılması gerekiyor. Ya da işte yok biz sadece Twitter'da aslında bir şeyler yapmak istiyoruz. Yok biz Twitch'te yayın yapanlara gitmek istiyoruz. Yani bizim hedef kitlemiz oradaki işte on üç yirmi beş yaş arasındaki gençler. Çok güzel. Hedef kitleni belirlemişsin. Gitmek istediğin yer belli, amacın belli, ürünün belli, bir plan var.
Ama ne olursa olsun hep daha önceki podcastlerimde de bahsettim. Hep iş yapış şeklimde de bu vardı. Bir şeyi analiz etmeden aslında bu işlere başlanmıyor. Dolayısıyla da analiz birinci adım. Sosyal medyada burada tabii ki birinci adım. Sosyal medyada post atmak aslında devede kulak kalıyor. Yani yapılacak işin aslında ayaklarından bir tanesi. Peki başka ne ayakları var? Şimdi maalesef gündemimiz ya da trendlerimiz o kadar hızlı değişiyor ki özellikle dijital dünyada işte Twitter çıktığında yüz kırk altı mıydı? yüz kırk karakter. Şunu da hep karıştırıyorum. Bu kadar karakter kadar yanıt vermemiz, yazı yazmamız gerekiyordu. Çok kısa olarak anlatmamız gerekiyordu. Ondan sonra işte Instagram'da fotoğraf atmaya başladık. Onlar videoya dönmeye başladı. YouTube videoları böyle çok uzundu. kırk elli dakikalardı. Oradan kısalta kısalta beş on dakikalara, on beş dakikalara gelmeye başladı. E, onun sonrasında TikTok çıktı. İşte hatta Vine vardı altı saniye. Ondan sonra altı saniyede ne anlatabilirsin? Yani bir şeyleri tüketme süremiz sürekli kısalıyor. Yani o kadar çok aslında bir önceki gene podcastlerime hep böyle atıflar yapacağım ama o taraftaki konu gibi o kadar çok aslında dikkat dağıtıcı unsur var ki hayatımızda. Dolayısıyla da girdiğim sosyal medya platformundan, uygulamadan sürekli bombardımana maruz kalıyorsun. Sürekli bir haber, bir bilgi, bir içerik, bir eğlenceli içerik, bir reklam sürekli senin karşına çıkıyor ve sen aslında istemesen de bunlara maruz kalmaya başlıyorsun. Dolayısıyla da çok fazla içerik tüketiliyor. Senin bu noktada e, bu içerik tüketilme alışkanlıkları içerisinde, yani on yıl önce baktığındaki Facebook'la işte şu anki Facebook'un durumu ya da şöyle bakalım. Hatta dün bu konuyu bir arkadaşımla konuştum. Banner ilk çıktığında, yani web aslında ilk çıktığında banner için para alınıyordu değil mi? Yani tıklama maliyeti çok yüksekti. Neden? Çünkü çok az kişi vardı ve çok az kişi buna erişebiliyordu ve bu pahalıydı. Şu an banner'ın kaç kişi C P G kullanıyor ya da onlara gerçekten dikkat ediyor? Banner tıklama sadece var olan platformlarda, elimizdeki enstrümanlardan sadece bir tanesi. Dolayısıyla da konuyu ciddi derecede genişletmemiz gerekiyor. Yani siz aslında sosyal medyadan alıp insanları nerelerde karşılayacaksınız? Web sitesine geliyor iş. Web sitenizin düzgün bir şekilde içeriklerinin olması gerekiyor, değil mi? Eğer ki marketplace'lerde satış platformu değilseniz bir web sitesi olması gerekiyor ve o tarafta içeriklerin çok güzel bir şekilde sitenizin kolay ulaşılabilir. İşte Google'ın o user experience, U I dedikleri kısımları çok iyi bir şekilde çözmeniz gerekiyor. İnsanlar girdiğinde çok kolay bir şekilde ürünlerini sepete atıp ulaşmaları gerekiyor. Bunlar hep pazarlamanın alt konuları olarak gidiyor. Onun haricinde sizin aslında arama motorlarında çok kolay bir şekilde de var olmanız gerekiyor.
Var olmak için de blog yazmanız gerekiyor. Yani Google'un sizi ön taraflara ya da işte Yandex'in sizi ön taraflara çıkartabilmesi için düzenli olarak içerik üretip ve onların kendi algoritmalarını değiştirdiğinde sürekli olarak ona e, tepki olarak doğru şeyleri, doğru mekanizmaları çalıştırmanız gerekiyor. Doğru çarklar dönmeli. Blog yazarken hedeflediğiniz kitleye doğru hedeflediğiniz içeriği yazmanız gerekiyor. Onun belli bir frekansı olması gerekiyor. Ona göre ilerlemeniz gerekiyor. Google'da ön planlarda çıkmanız gerekiyor. Ha, çıkamıyor musunuz? O zaman reklam verin. Reklamla öne çıkarsınız. Tamam, reklam verelim. Bunları da yapalım. Ama bir de influencer marketing var. Ya bizim işte arkadaşlar attılar. Onlara böyle bir adam gelmiş, bir story atmış. Of, deli gibi satış gelmiş. Kapıda kuyruk var. Really? <laughs> Yani bir de bu var yani şimdi influencer marketing dediğimiz şey, evet, birilerinin bilir kişi olarak hayatımıza girmesi çok güzel. Ama artık influencer kelimesinin de içini tükettik ve herkes aslında bir şekilde içerik üreticisi. Ee, buradaki gene denge de bir kişinin aslında beklenti farklı. Bir içerik üreticisi diyor ki ben bir içerik üretiyorum ve bunu takipçilerimle paylaşıyorum ve bir yerlere trafik yönlendirmeye çalışıyorum. Ama firmaların beklentisi ne oluyor? Biz buna şimdi bu parayı verdik ya, buradan bize trafik gelecek ya, e işte hepsi satsın. Tamam, okey. Oldu canım. Hani bu mekanizma böyle işlemiyor. Hani öncelikle bunu bir idrak edip anlamamız gerekiyor, tamam mı? Influencer marketing tarafında geçiyorum şimdi. Forumlar. Forumlar nispeten önceden çok daha popülerdi. Belki on on beş yıl önce çok daha popülerdi. Herkes forumlara giriyordu. Artık Medium var. İşte bloglar var. İnsanlar böyle şeyleri takip ediyor. Her bir yayın kuruluşu kendi e, sitesini ya da işte içeriğini oluşturuyor. Forumları aslında birazcık daha böyle genel kapsamlı yapabiliriz. İnsanlar sorularını önceden forumlarda arıyorlardı. Şimdi sosyal medyaya geri döneceğim. Selam diye mesaj atıyorlar. E, merhaba. Konu neydi? Yok. Önce bir selam verip böyle bir hizalanmanız gerekiyor arkadaşlarla. Ondan sonrasında aslında konuya girmeniz gerekiyor. Onları dinlemeniz gerekiyor. Çünkü aslında baktığınızda karşınızdaki bir kişi ve sizinle ya da markayla, o platformla bir kişi olarak konuşuyor. Öncelikli konu selam. Selam. Böyle ilerletiyoruz. Forumlardan buraya geldik. Forumlarda en azından daha kolay bir şekilde sorularımızı soruyorduk. Ama bunlar hep böyle eleştirel bakış açılarından kaynaklanan şeyler. Sonra gene dijital dünyada devam eden konulardan birisi de aslında dergiler. E, dergiler çok popülerdi ama artık dergi de okuma alışkanlığımız çok azaldı. Dergileri çok ciddi derecede azalttılar. En azından tirajları çok düştü. Bazı dergiler hayatta kalmak için mücadele ediyorlar ama devam ediyorlar. Çok güzel olanları da var.
Ama işte e, arz talep dengesi bu tarafta farklılaşıyor. Dergiler hayatta kalmak için de online platformlara geçtiler. İşte Turkcell Dergilik'te varızdır. İşte farklı platformlarda varızdır. Şu an işte McTizer'dı galiba. Onlar gibi global farklı yerlerde var olarak o taraflarda bir şeyler yapılması isteniyor. Ya da o taraflarda yapılıyor ama bu ölçümlenmiyor. Hani neyin ne kadar geldiği, ne kadar trafik geldiği, o içeriğin kimde ne kadar e, okunduğu datasına erişemiyorsun. Diğer platformların birçoğunda aslında bu data çok net bir şekilde var. Bu da bu tarafın handikaplarından birisi oluyor. Şimdi web sitesi, işte az önce de değindim ama web sitesi tarafında gene içeriklerin oluşması, var olan içeriklerin düzenli bir şekilde aktif edilmesi, ne kadar ürün girdin, o ürünün Google tarafından linklenmesi, U R L yapısı, S E O yapısı vesairesi, bannerları, içerikleri, bir dünya konu var. Dolayısıyla da gene hedef kitleye göre bunların da analiz edip yapılması gerekiyor. E, içeriğin kalitesi, işte içerik tüketme alışkanlıklarımız artık çok farklı. Bir tane içeriği alıp birçok farklı platformda uygun hale getirebiliyorsunuz. Örnek, diyelim ki bir tane basın bülteni çıktınız. Ha, bu arada bir parantez açacağım. Ben konvansiyonel medya tarafında gerçekten çok zayıfım. Çok inandığım demeyeyim ama aşina olduğum ya da çalıştığım markalarda o taraflara böyle çok e, içerik üretebileceğim bir yapıda birisi değildim. Hiç olmadım. Dolayısıyla da e, o konvansiyonel tarafı bir kenara bırakıyorum. Orası zaten bir e, derya deniz. Oranın da e, bilen arkadaşları buraya davet edeceğim. Onlarla da konuşacağız ama ben dijital tarafı anlattığım için birazcık bu tarafta devam edeceğim. İçerik, diyelim ki bir basın bülteni var. Basın bülteni nerelerde yayınlanıyor? İşte belli başlı sitelerde paylaşıyorsunuz ve o tarafta dağıtılıyor. O bülteni işte bir video haline getirip on altıya dokuz bir video haline getirip sosyal medyanızda kullanabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ama Reel'lar daha çok etkileşim oluyor ya da TikTok daha çok etkileşim oluyor. Onu dikey formata çevirelim, şurada paylaşalım. Çok güzel. Kare formata çevirelim, LinkedIn'de paylaşalım. Şöyle yapalım, işte fotoğraflı olarak paylaşalım. Mimari bir firmayız biz. Pinterest'te de böyle insanlar içeriklerimizi bulsun. Ya da bizim bir konfeksiyonumuz var. Kıyafet, fashion'la alakalı bir şeyler yapıyoruz. Pinterest'te de insanlar bize olsun. Ya da çocukla ilgili içerikler yapıyoruz. Pinterest'te kesin olmalıyız. Ya da işte Instagram'da şöyle bir şey olmalıyız. Dolayısıyla da içeriğin e, çok rahat, çok farklı yerlere böyle çok farklı şekilde dağıtabiliyoruz. Bunları neden anlatıyorum aslında? Bu eleştirel bakış açımdan kaynaklı çıkan şey ne? Hani toparladığım zaman dijital taraftaki enstrümanları, mecraları birazcık e, irdelemeye çalışmaya, tartışmaya çalıştım. Günün sonunda aslında yapılması gereken şey bir hedef belirlenmesi e, ve o hedef doğrultusunda ilerlerken de Bir yol haritası çizilmesi gerekiyor. Bizim varmak istediğimiz, gitmek istediğimiz yer neresi? O yola giderken hangi platformlar, hangi enstrümanlar bizim işimize yarayacak? Bu konu çok önemli. Bu konuları çok ciddi derecede irdelemeden sadece işte çok daha basit, yüzeysel olarak bakıldığında pazarlama konusu genellikle hep suistimal ediliyor. Daha doğrusu şöyle. Ya işte bir tane işte asgari ücretli bir çocuk alalım da o bize işte post da atar, birkaç iş de yapar, sonra kargo da göndeririz onlara. Ee, ya da işte bir toplantı yapılır, satışçılar vesaireler katılır edilir. Günün sonunda derler ki ya e, pazarlama vardı, hadi işi yapalım, banner yapsınlar. Konu neydi abi? Ya biz onu şey sana çağıracaktık da unuttuk, gelmedin falan. Genellikle pazarlamacılar, benim gördüğümden bahsediyorum. Tabii ki farklı sektörlerde farklı dinamikler olacaktır ama bu şekilde yargılanıyor aslında baktığınızda. Dolayısıyla da pazarlama dediğimiz şey bir iletişimse en basitinden yaşadığımız sorunların hepsi, çok büyük bir kısmı aslında iletişim kaynaklı oluyor. Yani bir sizin işte bir kampanyanız olacaksa satış tarafı ürün yönetimiyle beraber bu konuyu konuşuyorsa ve pazarlama orada da yoksa hangi dille, hangi platformlarda, nerelerde bu iletişimin yapılması gerektiğine aslında yapacak olan kişi değil de bu işi işte ürünün sahibi ya da satıştaki adamın adam buna karar veriyorsa burada ciddi bir sorun var demektir. Neden? Çünkü bir önceki gene podcast'imde bahsetmiştim. Ee, bir firmanın aslında farklı ayakları var. Satış bunlardan birisi ise pazarlama bunlardan diğeri. Ürün yönetimi aynı şekilde ve satış sonrası servis, web ekibi, işte satış ekibi, ne derseniz deyin. Bu bir, bir bütün halindedir ve aslında doğru olan yöntem bütün parçaların senkron bir şekilde düzenli olarak çalışmasıdır. Ama pazarlama genellikle bizim coğrafyaya sonradan gelip ve maalesef böyle bir gerçek de var. Fakir bir kültürüz, e, sığ bir kültürüz. Böyle olunca da bazı şeyler bize çok oturmuyor. Yani işte bizim kuzen yapıyordu ya, post atıyordu. Bizim işte arkadaşlar vardı. Onlar öyle bir şey yapmışlar. Biz oradan bir şey duyduk. Oradan takipçi geliyormuş. Biri işte forumlardan bir şey yapmış. Biz de yapalım, çok işe yarıyor. Bunların genellikle arka tarafında yatan şey, unsur hep başka birilerinin fikirlerini kopyalayıp biz de bir şeyleri kaçırmayalım da aman voley vuracağız, biz de yakalayalım, o pozisyona düşmeyelim kaygısı. Abi o işler öyle olmuyor. Pazarlama dediğiniz şey süreklilik arz eder. Yani artık az önce de ondan bahsettim. Çok fazla sosyal medya ve çok fazla içerik bombardımana maruz kalıyoruz. Ve böyle bir ortamda sizin aslında şöyle olması gerekiyor. Diyelim ki ben işte sekiz yıl ViewSonic'te çalıştım pazarlama müdürü olarak.
birisinin monitör almasını istiyorum. O monitörle ilgili sürekli içerik üretiyorum. Ama ben içerik ürettiğimin kişinin hedef kitlemi ne zaman monitör almak istediğini bilmiyorum. Ne yapıyorum? Sürekli insanlara reklamla, forumlarla, işte influencerlarla, incelemelerle her bir koldan var olduğunca markanın anlatılmasını sağlıyorum. Bu adam monitörünü almış olabilir. X bir ürününü almış olabilir. Ayakkabı almış olabilir, telefon almış olabilir ve o an ona ihtiyacı olmayabilir. Ama siz o insana belli frekanslarla onu irite etmeden düzgün bir iletişimle, düzgün bir dille orada olduğunuzda aslında yaptığınız şey bir sonraki aşamada sizi tercih etmesi için en doğru halinizle orada beklemek. Ha tabii ki bunun üstüne hani bu iletişimlerin hepsini doğru yapacaksınız. Bir de onun üstüne aslında fiyatta da yani rekabetçi de olacaksınız. Çünkü işte az önce dediğim Türkiye fakir ve sığ dediğim noktada maalesef de fiyat da çok e, önemli bir yere çıkıyor. Ve günün sonunda aslında pazarlamanın arka tarafa atılması nedeni de şu. Ya biz zaten volüm yapacağız abicim, yapıştırıyoruz biz ya. Hiç gerek yok böyle şeylere. Pazarlamaymış, oraya gitmiş. Ver fiyatı, hatta bir kulakları çınlasın. Tamer abi dinlersen bu sana gelsin. Asus'tayken bir dolar altını ver. Ee, nasıl olsa daha çok satarsın mantığı vardı. Bunu zamanında Antin Kuntin işlerde blogumda da yazmıştım. Bir dolar altını ver nasıl olsa satarsın mantığı Türkiye'nin gerçeği. Çünkü biz teknolojiyi şöyle adapte olduk. İlk başta çok ucuz ürünler Türkiye'ye pompalandı. Çünkü işte hep <laughs> aynı üçüncü, üçüncü dünya ülkesiydi. Şu anda öyleyiz. Hani ekran kartlarına bakın. Bizde üç, işte Nvidia'nın üçüncü nesil ekran kartları yerine hala <laughs> bin serisi olan ekran kartları satılıyor. Neden? Çünkü biz hala üç binli fiyatlara erişemiyoruz. Bunların hepsi bu tarafta anlatılacak, tartışılacak konular ama bugünün konusu değil. Belki ileride bu konuyla, ekran kartları ile ilgili de bir konu açıp yaparız. Özünde hikaye şuna geliyor gene. Biz fakiriz abi. Yani fakir olduğumuz için de ve bir dolar ya da bir lira bizim için çok kıymetli. O yüzden de pazarlama bunların üstüne konulan hep bir ek maliyetler. Sen sosyal medyanı yönetiyorsan bir maliyetin var. Reklam çıkıyorsan sosyal medya platformlarında, arama motorlarında bunun bir maliyeti var. Influencer marketing kullanıyorsan bunun bir maliyeti var. Dergilere çıkıyorsan bunun bir maliyeti var. Konvansiyonel medyaya gidiyorsan işte senin hedef kitlende bir T V programına çıkıp o tarafta bültenler, haberler, makaleler yayınlamak, o taraftaki bir iletişim yapmak, bazen etkinlikler düzenlemek ve o etkinliklerle belli bir kitleye dokunmak üzerinde onlarla daha uzun vadeli bir iletişim planlıyorsan bunların hepsi aslında maliyetin üstüne gelen Ürün maliyetinin üstüne gelen ek maliyetler. Bunlar da pazarlama oluyor. Dolayısıyla da pazarlama dediğimiz şey çok geniş olarak çok farklı dallardan bakıldığında birçok unsuru bir araya getiren bir e, birim, bir e, iletişim yöntemi. Böyle baktığımızda işte bir dolar altını ver, bizim çocuk yapar, şöyle birini alalım dediğimizde bazı şeyler örtüşmüyor. Şimdi bu konuyu anlatma nedenim ne aslında benim? Birazcık da şimdi podcastlerde hep böyle daha ciddi konular işledim ama birazcık daha böyle eleştirel bir bakış açısı getirmek istedim. Özellikle pazarlama tarafına yaklaşımına. Bununla ilgili ilerleyen günlerde belki böyle birkaç daha konuk alıp onlarla da bu konuyu böyle daha irdeleyip daha komik olarak böyle tüketebiliriz. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü aslında dediğim gibi konuşacağım, anlatacağım çok şey var. Çünkü ben on iki on üç yıldır sadece pazarlama iletişimi konusunda kendimi geliştirmeye ve para kazanmaya, hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. Bunun için sürekli yurt dışındaki güncel trendleri takip ediyorum. Türkiye'de maalesef böyle bir şeyleri takip edemiyorum. Çok böyle böyle yakalayacak şeyler bulamıyorum. Ama Türkiye'de çok güzel işler var. Ama buradaki bakış açısını doğru firmaları, doğru iletişim kaynaklarını bulup doğru kişilerle çalışabilmek gerçekten çok lüks. Böyle olunca da işte pazarlama nedir ya bu pazarlama? İşte bir influencer'a story attır, çözülsün dediğinde o işler öyle çözülmüyor. Dolayısıyla da bunu da böyle podcast'imin de konusunu aslında bu şekilde bir toparlamak istedim. Bir sonraki podcast'imde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.